Würth dizel yakıt sistemi ve enjektör temizleyici dizel motorlar için özel olarak geliştirilmiş güçlü bir formüle sahiptir. Bu ürün enjeksiyon pompası ve enjektör uçlarındaki mikro kalıntıları çözer, yakıt püskürtme desenini eski verimine getirir. Peki neler yapar? Enjektörleri, yakıt pompasını ve yanma odasını temizler, setan sayısını arttırarak yakıtın daha düzgün yanmasını sağlar, asitli yoğuşma suyunu nötralize eder, korozyonu önler, yakıt tüketimini düşürür, motor sesini azaltır, performansı geri kazandırır. Uygulaması da oldukça basit. üç yüz mililitre Würth Dizel enjektör temizleyici otuz elli litre dizel yakıtın olduğu depoya boşaltın. Aracınızı üç bin devir civarında bir süre kullanın. Etkiyi hemen fark edeceksiniz. Düzenli kullanımda motorun ömrünü uzatır ve yakıt sisteminin verimini korur. Her iki bin kilometrede bir kullanmanız önerilir. Kısacası temiz motor, daha sessiz çalışma, daha düşük yakıt tüketimi. Würth kalitesiyle motorun içini temizleyin, farkı hissedin. Şimdi oilmarkt nokta com'da.